Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans'ın 3. bölümüyle beraberiz gençler. Bugün bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Hem güncellemeyi tanıtacağım hem de savaşlar yapacağım gençler. Yeni birliğin adı belli olmamıştı. Ben de bu nedenle size videosunu çekmemiştim. Gençler Türkçe adı yoktu, yani İngilizce vardı. Bowner olarak. İşte onu Türkçesi adı da çıktı atıcı olarak. Gençler şurada görüyoruz, yeni birlik atıcı diyor. Atıcılar iki yerde birden zıplayıp vuran büyük kayalar atar. Gençler bu atıcılar elinde kayayla geziyor. Kayayı duvar fark etmiyor. Bunlar okçu gibi yani. Sonra atıcılar kayasını atıyor. Hem en öndeki birime, yani hemen şöyle göstereyim. Mesela nasıl mesela, durun bir dakika gençler. Şunu şöyle alayım. Şunları alayım şöyle. Bakın gençler, şimdi şu topun olduğu bölgeden, şu duvara tıkladığım duvar yerden atıcılar bıraktıkları anda şu duvarlar hiç etki etmeden okçu gibi duvarın arkasındaki hem şu topa, durun gençler, hem şu topa hem de şuna isabet edebiliyor. Çünkü yani kayayı buradan şuradan atıyorlar. Topa geliyor. Oradan sekip buna geliyor. İkisine de aynı hasar veriyor gençler. Çok işe yarayan bir birlik doğrusu. Kara kışla da basılıyor gençler. <clears throat> Devam edelim okumaya. Burada önemli olan yerleştirme. Bu dev kayalar yalnızca ileri doğru zıplıyor. Gençler bu da yani söylediğim gibi buradan sektikten sonra buraya gelir. Şuraya gelmez. Ya da buradan sekip buraya gelmiyor. Çünkü direkt ileri şuraya geliyor, arkasındakine. Ya da mesela şunu şuraya çektik. Şuna mesela buraya geliyor gençler. Şöyle yapalım. Durun yani şurayı bir düzelteyim. Şöyle. Allah Allah, bir yapamadım. İşte mesela gençler şu alandan bıraktılar. Geliyor, hem şu topa vuruyor hem de onun yanındaki şuna ya da bu ikisinden birine vuruyor. Direkt arkasındakini görüyor gençler. Hemen şurayı düzelteyim. Dümdüz yani düz gidiyor hep. Gençler bu arada bunun ayarlamasını yaptı. Köyün ayarlamasını nereden baktığımı programının da videosunu çekeceğim gençler. Dediğim gibi savaşta yapacağız bu videoda. Birazcık hızlı olalım. Gençler şimdi iyi yerleştirilen atıcılar uzaktaki binaları yıkabilir ya da büyük alanları düzleştirebilir diyor. Yani mesela şunları geri alalım yerlerine. Durun gençler. Hemen şöyle.
Durun şimdi. Heh. Gençler şimdi mesela buradan bıraktılar atıcıyı. Hem şuraya geliyor, hem şu gösterdiğim ordu kampına, hem de buraya geliyor. O yüzden hem daha çabuk alan düzleştiriyor. Bu alan düzleştiriyor yani şöyle dışarıdaki birimlere sardırıyor direkt. O alan temizliyor. Hem de işte arkadaki duvar fark etmeden yapabiliyor. Atıcılar 10. Seviye belediye binasındaki yeni 7. seviye Karakışla'da eğitilebilir gençler. Yani 10. seviye belediye binanız varsa ve karakışlarınızı yükseltecek paranız varsa yükseltin. Yani yükseltin derim çünkü. Sonra yeni bir tane daha geldi gördüğünüz gibi şurada XI en yukarıda. XI değil pardon gençler. Cehennem Kulesi. 11. seviye belediye binasında 3. seviyede bildiğimiz gibi Cehennem Kuleleri, 4. seviye Cehennem Kulesi, bir de 9. seviye havan yapılıyor gençler. Bunları yapabileceğim benim eski çarımı bulabilirsem bunları yapıp size göstereceğim. Videosunu da çekeceğim. 10. seviye belediye binasında ise 6. seviye yaban domuz binicisi geldi. Gençler yani Karakışla'da bastığımız 2. seviyedeyken çıkan yaban domuzu binicisi eskiden 5 seviye oluyordu maksimum. Şimdi 6 olabilecek. Geliştirilmiş ilk saldırı hızına sahip 5. seviye Valkyrie. Valkyrie gençler daha hızlı ve koşuyor ve daha nasıl anlatayım? Daha hızlı ve daha güçlü vuruyor. Bir de 7. seviye Goblin geldi. Goblin çok kullanılan, zaten ileriki seviyelerde çok kullanılan bir şey değil. Da, neydi onun adı? Saldırı birimi desem ne? İşte öyle bir şey değil çünkü Goblin daha çok kupa kasmak değil de mesela yani ganimet kasmayı çok istiyorsanız ve düşük seviyedeyseniz Goblin kullanabilirsiniz. Ama çok çabuk ölüyorlar. Dengeleme ve oyun değişiklikleri. 10. seviye belediye binası, büyük koruyucu, yaşam aurası ve sonsuz büyük büyük kitap menzili biraz azaltıldı. Ha, büyük koruyucunun yaşam aurası saçıyordu ya. O daha yavaş dolduruyor artık etrafındaki birimlerin canını. Bunu bilmiyorum, sonsuz büyük kitabı da. Ha. Gördüğü birimlerin alanı yani azalmış. 10. seviye belediye binasında yine Cehennem Kulesi çoklu modu daha hızlı yeni hedef kazanır diyor. Yani daha hızlı hedefler kazanabiliyor. Yani daha hızlı böyle görüyor mu desem ne desem öyle. Sonra 10 ve 11. seviye belediye binası oyuncularının Birbirlerini çok oyunculuda bulma ihtimali daha az. Yani gençler mesela 10. seviye belediye binasındasın. 11. seviye belediye binasının gelme şansı daha çok arttırıldı. Çünkü hep şikayetleri de buydu oyunu bitirmek üzere olan 10. seviye belediye binası. Mesela adamlar adam akıllı ganimet kasamıyor. Çünkü yani 11. seviye belediye binasından çok iyi bir ganimet alamazsınız. 9. seviye belediye binası için geldi. Tüm iskelet isabet puanları azaltıldı. Cadıların doğan iskeletleri artık tuzak tetiklemiyor. Yani tuzaklar tetiklemiyor. Yani bu daha cadıyı daha çok kullanmanıza neden olacak. Yani artık yani o yerdeki bombalar olsun, şeyler olsun, o iskeletlere de zarar vermeyecek. Sonra başka ne var? 6. seviye Goblin 9. seviye belediye binasına taşındı. Yani eskiden 10. seviye belediye binasındaydı gençler. Artık 6. seviye belediye binası, işte 9. seviye belediye binasında 6. seviye Goblin basabileceğiz. 2 ila 4. seviye X yaylarının hasarı arttırıldı. Yani 2 ve 4. seviye ise X yayınız, onlar 1. seviye ile ilgisi yok bunun. 2 ve 4'e kadar, yani 2, 3, 4 X yayları. Onların daha çok menzili mi daha çok hasar veriyor artık. Sonra 8. seviye belediye binası ile ilgili Valkyrie hasarı arttırıldı. İsabet puanı azaltıldı. Hedefine erişen Valkyrie çok daha hızlı saldırmaya başlayacak. Dene ve gör diyor. 5 ila 9. seviye büyücü kulelerinin isabet puanı seviyeler yükseldikçe artıyor. Gençler yani daha çok isabet puanı gelecek yükseltirseniz. Savunan birlikler kahraman hariç aylak geziyorsa zehir büyülerinden kaçabilecek. Tüm kara büyülerin üretim süresi 10 dakikaya düştü. Yani bütün kara büyüler artık 10 dakikada basılacak. 5. seviye belediye binası için tüm iksir büyülerinin üretim süresi 20 dakikaya düşürüldü. Tüm seviyeleri ilgilendiren bir şey bu da. Saldırı başına savaş süresi limiti tekrar 3 dakikaya düşürüldü. İntikam saldırıları yıldız ve lig bonusu ödülleri veriyor. Yeni bina inşaları artık iptal edilemiyor. Yükseltmeler hala iptal edilebiliyor ancak. Mesela yani şimdi yeni bir top basıyor. Yanlışlıkla dükkandan topu aldınız yanlışlıkla okçu kulesi alacağınıza. Koydunuz, o basılırken onu iptal edemezsiniz. Ancak mesela o koyduğunuz topu birinci seviyedeki ikinci seviyeye yükseltirken iptal edebilirsiniz. Diğer güncellemelere bakmaya gerek yok gençler. O yüzden şimdi bir savaş yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Hemen şöyle bir ordularımıza bakalım. Gençler bu arada yeni güncellemeyle şu Hava savunmalarının görünüşleri de değişti. Bunu da buradan açıklamış olayım. Şimdi gençler biz niye ligimiz gümüş 1'e düştü gençler? Ben bayağıdır gerçekten 1-2 haftadır girmiyorum. En son video çektiğimden beri hiç girmedim. Klana da kimse gelmedi gençler. Bu yüzden klanı da kapatabilirim. O yüzden düştüm ben gümüş 1'e. Altın lige çıkmaya çalışmayacağım. Çalışabilirim belki. Şunları hemen toplayıverelim. Gençler hemen şuradan saldırımızı yapalım. Aa, durun durun durun. Heh. Gençler şimdi iki tane ejderhamız var. Aslında bunu 3 yapacaktım. Şeyim yetmedi. Orada yanlış basmışım. Yani kardeşim dokunmuş daha doğrusu. 6. seviye 6 tane 3. seviye duvar yıkıcı. 3. seviye 10 tane dev. Bunlar daha çok oyalamak ve hava savunmalarını yıkmak için. 3. seviye 39 tane okçu ve 39 tane 4. seviye barbar. Gençler. 2 tane de hızlandırma, bir tane de şifa büyüsü var gençler. Hızlandırma 2 seviye, şifa 3 seviye. Gençler hemen birazcık arayalım. Denk gelmezse güzel bir ganimet. Videoyu durduracağım. Hatta şöyle de yapalım. Geçiyoruz bunlar zaten yani. Basit yani şeyler bunlar. Bayağı uğraşıyorum gençler güzel bir ganimet bulmak için. Size videoyu durdurduğum için hiç gözükmüyor derken müthiş bir köy ancak hepsi depoda. Aynı şekilde geçiyorum bundan. Geçemem ama depoda. Gençler aslında depolarda olmasa şu ganimetler var ya fena alırım da. 154 daha çok. Yine depolarda gençler çoğu. Geç o yüzden bunlar da. Müthiş bir rakam ancak gördüğünüz gibi iksir. Ne kadar alırız orası da tartışılır. 259. Biraz da şunlardan. Dalsak mı ya? Gençler şimdi o kadar da güçlü birlikleri yok ancak dalsak mı diye düşünmüyor da değilim yani. 8. seviye bir belediye binası için çok basit bir köy yapmış arkadaş. Hava savunmalarının çoğunu koymamış. Gençler ben dalıyorum buna. Büyük ihtimalle ganimeti de alırız. Hemen şuradan dalacağım gençler ben. Başka var mı hava savunması? Yok gençler. Hemen şu şeyini atsın. Hop yıkın oraya, helal olsun be. Hadi gençler aldık, tamam. Şeyin çoğu ganimetini alacağız gibime geliyor. Hemen şunun arkasına böyle içeriye girsinler hemen şöyle.
Hemen şöyle bunları da arkalarından salayım. Şöyle alacağım. Gençler, şuradan büyük bir ganimeti alacağız. Hemen şuraya bir tane şifa bastım. Hadi bakalım. Büyük bir ganimeti aldık. Ancak şuraya yönelmediler şeylerin olduğu yere, madenlerin. Orası kötü oldu biraz. Kara iksir zaten yoktu herhalde. Gençler, %100 büyük ihtimalle aldık. Rahatlıkla diyebiliyorum. Ama büyük, yani tam da emin değilim ama büyük bir ihtimalle. Evet, ikinci yıldız da geldi. Okçularım ve barbarlarım müthiş iş yaptı bu savaşta. Ejderhalarımı da unutmamak lazım. Hızlandırma büyüsünü şuraya atayım hadi. Yani kullanmama gerek yok ancak atayım. Şu anda müthiş gidiyor savaş benim için gençler. Orayı büyük ihtimalle alırlar. Şuraya da attım mı bunu? Tamam, o büyücü kulesi de yıkıldıktan sonra okçuyu da alır herhalde ejderha. Al artık. Al onu da. O okçu kulesini al. Ya. Neyse, diğer ejderhanın canı tamamen dolu. Herhalde yani. Abi var ya, alamazsak bu köyü var ya, yorumlara küfür yazarsınız bildiğin ya. Gençler, bu şey savaş bitsin, videoyu da bitireceğim. Gençler, şu iki şeyi de aldıktan sonra zaten %100 yapıyoruz. Ana, bir tane okçu kalmış. Var ya, o okçu olmasa biz şu anda %100 zordu çünkü süre bitiyordu. Aha gençler, %100 de aldık. 229 bin altın, 75 bin iksir, müthiş. 18'de kupa aldık. Benim için müthiş. Hemen işte gençler durun. Hemen şuraya gelen ganimeti de alalım. Hop. Tamam. Müthiş bir şey kasıyoruz altın. Ancak ne kadar işe yarıyor? Gençler, hemen şuradan 3 tane şunu bas.